Erhan seni koruma Hasan abiyle şipliyorum. Koruma Hasan abi.
Neden?
<laughs>
<clears throat> Sana diyorlar kıskanç mısın diye.
Ben aslında kıskanç değilim ama Yaren'i ölümüne kıskanabilirim yani.
Aa.
Kıskanırım. Ya of ya.
Bu arada arabaya gidelim olur mu?
Niye kısıtlandı ya? Gözükmedi.
Diyorlar ki Yaren nasıl kaybettin? Söylemek ister misin?
Nasıl kaydettim gösterelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hayır, bunu göster önce.
İlk önce şöyle başlayalım.
Evet.
Evet. Gördük mü? Gördük. Nasıl kaydettiğimiz.
Uyarı geldi diyorlar.
Uyarı geldi. Ah. Evet. Bu da benim kaydetmem. Güneşim. Evet, şimdi bu uyarıdan dolayı e, kimse iz yayına katılamıyor mu? Öyle bir şey var mı?
Keşke ben Instagram'ın bildirimlerini kapatsaymışım, değil mi?
Aa. Ay ne yaptım ben? Yaren numarası gözüktü. Ya of ya. Sen konuşsana bir.
Ne olacak şimdi?
Gel bakalım.
Ay. Yere de bir şeyler döküldü. Ah. Olaylar biraz karıştı. Oo. Ya. Neler yaşıyorum burada? Ah. Ne olacak? Allah'ın hikmeti falan değil, yanlışlık oldu ya. Olmaması gereken bir şey oldu. İnşallah gözükmemiştir. İnşallah doğru söylüyorsunuzdur. Ya göre, gören varsa yazar mı diyeceğim. Gören varsa bana Instagram'dan <laughs> yazsın. Doğru mu değil mi diye kontrol edeceğim. İnşallah değildir. Gözüktü diyen var, gözükmedi diyen var. Kime inanacağım? Acaba kayıt altına alan var mı yayını? Umarım yoktur diyeceğim de. Çok ihtimal dahilinde gelmiyor. Ay düşüyordum.
Telefonumdan yayındayken de kontrol edemem ki. Tersti diyorlar. Hmm, seviyorum tabii ki Yaren'i. Erhan geliyor. Gözükmedi diyorlar şu an.
Yazmaya başlamışlar.
Ya yemin et. Ama yok, yanlış yanlış şeyler söylüyorlar ya.
Yani sizden ricam ee, bunu paylaşmamanız ve S S aldım diyorlar zaten.
Yani sevmeyen birisi.
Ben bunu yayını kapatıyorum şu an.
Ya yeter ulan, çok daha kötü oldu. Yazmayın dedim. Bana mesaj atsınlar dedim.
Yani paylaşıp yay-, yaymazsanız gerçekten sevinirim. Ee, hepinize iyi geceler. Nereden kapanıyor bu ya?